Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Rusça'da zamirler ya da местоимение deniliyor Rusça. Bu konuyu ele alacağız. Zamirler bildiğiniz gibi isimlerin yerine kullanılan kelimelerdir ve dilin temel yapı taşlarından biridir. Ve bu derste öncelikle kişisel zamirlerden başlayacağız. Daha sonraki derslerde işaret zamirler, iyelik zamirler, onları da zamanı gelince göreceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, Rusça öğrenelim. Zamirler, Ruski yazık, Rusça demek arkadaşlar. Şimdi zamirler ya da местоимения Rusça'da genellikle kim sorusuna cevap verir. Yani кто, kim, ben, kim, sen, kim, o gibi. Yani bunları göreceğiz. Fakat on, o erkek, она, o kadın, оно, cansız varlıklar için kullanılan zamir bu. O eşya gibi. Они, çoğul için onlar zamirleri. Bazen de ne sorusuna da cevap verebilir. Yani что sorusuna da cevap verebilir. Genel olarak Rusça'da zamirler я, ты, он, она, оно, мы, вы, они. Yani я, ben, ты, sen, on, o erkek, она, o kadın, оно, o cansız varlıklar ya da nötr hali ifade eden kelimeler için оно kullanılır. Мы, biz, вы, siz, они de onlar anlamındaki zamirlerdir arkadaşlar. Örnek cümleleri hazırladık burada. Примеры, örnek cümleler demek. Benle ilgili ben zamiri. Я студент. Ben öğrenciyim. Я живу. Ben yaşıyorum. В Турции. Türkiye'de yaşıyorum. Я живу в Турции. Ты учишь русский язык? Ты учишь. Sen öğreniyor musun? Русский язык, Rus dilini ya da Rusçayı öğreniyor musun? Ты учишь русский язык şeklinde ifade edilir. Ты мой друг. Ты, sen. Мой друг, sen benim arkadaşımsın. Он врач. O doktor, yani o burada erkek için kullanılıyor on. On yine erkek, yani o erkek. Говорит, konuşuyor, по-русски, Rusça konuşuyor. Он говорит по-русски. Она, o kadın. Учительница, öğretmen. Она учительница. Yine она, o kadın. Живет в Анкаре. Живет, yaşıyor. В Анкаре, Ankara'da yaşıyor. Она живет в Анкаре. Оно маленькое. Оно, o eşya.
Маленькое, küçük. Оно красивое. O güzel. Оно красивое. Мы семья. Мы biz, семья aileyiz. Biz bir aileyiz. Мы семья şeklinde ifade edilir. Мы любим путешествовать. Мы biz, любим severiz. Путешествовать seyahat etmeyi severiz. Вы студент. Вы siz, студент öğrenci misiniz? Вы живете в России. Вы siz, живете yaşıyor musunuz? В России yani Rusya'da mı yaşıyorsunuz? Вы живете в России. Они работают в офисе. Они, onlar, работают, çalışıyorlar. В офисе, ofiste çalışıyorlar. Они, onlar, хорошие люди. Хорошие, iyi, люди, insanlar. Yani onlar iyi insanlar. Они хорошие люди şeklinde ifade ediyoruz. Önemli notlara geçelim. Nedir? Оно, biraz önce de söyledik. Оно, o eşya, cansız varlıklar için ya da nötr hal ifade eden kelimeler için kullanılan bir zamir. Genellikle cansız varlıklar ve nötr cins isimler için kullanılır. Вы, siz zamiri hem nazik hitap için siz hem de çoğul yani sizler anlamında da kullanılır. Он ve она, o erkek, o kadın zamir ifade eden yani şey ifade eden bu zamirler diyelim. İnsanların yanı sıra cinsiyetli varlıklar içinde kullanılabilir. Örneğin mesela кот. Кот kedi. Kedi burada eril halde gelmiş кот. Onun için он yani zamir kedi için он kullanılır. Yani erkekse tabii ki. Собака она diye ifade edilir. Neden? Çünkü собака dişi. Burada собака dişi bir kelime yani köpek anlamı var. Yani nereden anlıyoruz? Tabii ki bu eril, dişil, nötr hali cinsiyet bildiren durumlar bir sonraki derste işleyeceğiz. Orada daha ayrıntılı onları anlatacağız. Şimdi bu kadarını bilmeniz yeterli.
Ты zamiri ise sen, samimi hitap. Yani arkadaşlarımıza, ailemize veya yakın olduğumuz kişilere hitap ederken kullanılır. Ты, sen zamiri. Bu resmi olmayan bir hitap şeklidir. Mesela nedir? Ты мой друг, sen benim arkadaşımsın. Ты живешь в Москве, sen Moskova'da mı yaşıyorsun? Ты говоришь по-русски, sen Rusça konuşuyor musun? Ты работаешь или учишься? Ты работаешь, sen çalışıyor musun? Или учишься, yoksa öğrenci misin? Ты любишь чай? Sen çay sever misin? Şeklinde dediğimiz gibi yakın gördüğümüz kişiler için sen ya da ты zamiri kullanıyoruz Rusça'da. Вы ise resmi ve çoğul hitaplarda siz zamiri kullanıyoruz. Вы. Bir de вы zamirin iki farklı durumda kullanılması var. Bir, mesela birden fazla kişiye hitap ederken nedir bu? İşte sizler şeklinde birden fazla kişiye hitap şeklinde kullanırken. İki, bir kişiye resmi veya saygılı bir şekilde hitap ederken, yani ne diyelim işte öğretmenle konuşurken ya da makamca bir üst işte çalıştığımız yerde bir üst makamdaki bir kişiyle konuşurken siz diye hitap daha doğru oluyor Rusça'da. Вы zamiri küçük harfle yazıldığında bir gruba hitap ederiz. Büyük harfle yazıldığında ise saygı, yani yaşça büyük olanlara veya resmi hitaplar için kullanılır. Örneğin mesela çoğul için örnek verecek olursak вы студенты, sizler öğrenciler misiniz? Yani siz öğrenci misiniz? Вы говорите турецкий? Sizler Türkçe konuşabiliyor musunuz? Вы любите музыку? Siz müzik sever misiniz? Ya da вы можете помочь мне? Siz bana yardım edebilir misiniz? Вы работаете в банке? Siz bankada mı çalışıyorsunuz? Gibi durumlarda, yani вы студент bu daha çok çoğul, Çünkü bu da говорите ve konuşuyor musunuz derken hem çoğul için hem saygı, işte resmi hitap için de kullanılır diğer örnekler. Ama студенты derken burada çoğul ifade eden ı harfi burada aslında birden çok kişiye hitap ettiğini biz oradan anlıyoruz. Sadece bu ilk cümlede bu var. Diğerlerde saygı, resmi kişilere hitap şekli var. I, i kelimelerin sonunda bulunuyorsa çoğul ifade eder. Çoğul, yani tekil ve çoğul ifade eden kelimeler de ileride göreceğimiz için burada da fazla durmuyoruz. Peki şöyle özetleyecek olursak bugünkü konuyu. Ты, yani zamirleri gördük. Zamirler zaten ben, sen, siz, o, onlar gibi zamirleri gördük ama burada öncelikle ты, вы zamirler arasındaki farkını tekrar etmek önemli. Ты ne yapıyorduk? Samimi ve gündelik konuşmalar için kullanılan bir zamir. Sen. Вы, siz zamir ise resmi, saygılı veya çoğul hitap için kullanılır. Ты tek bir kişiye hitap eder. Вы ise hem tekil, resmi ama hem de çoğul için kullanılır. Ты yine aile, arkadaşlar, çocuklarla kullanılır. Yani aile için, arkadaşlar için, çocuklar için kullanılır. Вы ise iş ortamında, yaşı büyük kişilerle, resmi durumlarda kullanılır. Yine örnek verecek olursa ты говоришь по-русски. Sen Rusça konuşuyor musun? Ты где живешь? Sen nerede yaşıyorsun? Вы говорите по-русски? Siz Rusça konuşuyor musunuz? Где вы живете? Siz nerede yaşıyorsunuz? Şeklinde bu şekilde de ты, вы arasındaki farkları da tekrar görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bugün bu derste biz Rusça'da zamirleri detaylı bir şekilde ele almış olduk. Zamirlerin cümlede nasıl kullanıldığını gördük. Umarım dersimiz sizin için faydalı olmuştur. Eğer sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.